L G S iki bin yirmi beş matematik soruları çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an on sekizinci soruya geçtik. on dördüncü sayfaya geçtik arkadaşlar. Her videoda bir sayfayı çözüyoruz. Ee, daha önce on yedi sorunun çözümünü her bir sayfa bir video olacak şekilde yapmıştık. Şu anda on sekizinci soru bu sayfada tek başına yer alıyor. Biz de bu soruyu çözerek videomuzu bitireceğiz. Mavi renkli iki karesel bölge ile beyaz renkli bir dikdörtgensel bölgeden oluşan ve uzun kenarının uzunluğu kök içerisinde üç tam yüzde yirmi dört desimetre olan dikdörtgen şeklindeki iki özdeş kağıt aşağıda verilmiştir. Bu kağıtlar birer mavi bölgeleri çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde oluşan dikdörtgen şeklin uzun kenarının uzunluğu kök içerisinde on tam yüzde yirmi dört desimetre olmuştur. Buna göre beyaz bölgelerden birinin uzun kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar birinci durumda iki tane mavi bir tane beyazın toplamı var. Bakın iki M artı bir tane B. İkinci durumda ise üç tane M iki tane B var. Bu durumda arkadaşlar bir tane mavi ile bir tane beyaz fazladan gelmiş oluyor. Bakın üç M'den iki M çıkarırsak bir tane fazla M geliyor. iki B'den bir B çıkarsak bir tane de fazla B geliyor. Yani buna göre beyaz bölgelerden birinin uzunluğunu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar aslında biz bu ikisinin farkını aldığımızda bir mavi ile bir beyazın toplamını bulmuş olacağız. Fakat bizden sadece birinin beyaz bölgelerden birisinin uzun kenarını soruyor. Yani bir tane B'yi soruyor aslında. Önce arkadaşlar bunların kareköklerini alalım. Bunu şöyle yapıyorduk. Ee, parantez vir, pardon virgül yokmuş gibi düşünürsek e, üç yüz yirmi dört oluyor. üç yüz yirmi dördün karekökünü alıyoruz. on sekiz. Sonra kesir kısmı çift basamaklıysa onu da yarıya düşürüyoruz. Cevap bir tam onda sekiz desimetre oluyor. Başlangıçtaki uzunluk bu. Sonra buna bir mavi ve bir beyaz eklenince arkadaşlar bin yirmi dört olmuş. on tam yüzde yirmi dört olmuş yani. Yine virgül olmazsa bin yirmi dört olur. bin yirmi dördün karekökü otuz iki arkadaşlar. Kesir kısmı yine iki basamak yarıya düşürürsek üç tam onda iki desimetre oluyor. Bu ikisini çıkarırsak arkadaşlar üç tam onda ikiden Alt alta yapalım ya da. bir tam onda sekizi çıkarırsak on ikiden sekiz çıkarsak dört kalır. ikiden bir çıkarsak bir kalır. bir tam onda dört kalıyor. Şimdi şuranın uzunluğu normalde e, başlangıçta yani iki tane mavi ile bir tane beyazın toplam uzunluğu bir tam onda sekizdi. Biz bir tane mavi ile bir tane beyazı bulduk. Bakın bu bir tam onda sekiz desimetreydi. Bu ise ne bulduk arkadaşlar? bir tam onda dört desimetre bulduk. Şimdi bu ikisinin farkını aldığımızda şöyle hepsini çıkardığımızda arkadaşlar, hatta şöyle farklı bir renk kullanalım. Hepsini çıkardığımızda bakın iki ma- maviden bir tane mavi çıkarsak bir tane mavi kalır. iki B'den yani B'den B'yi çıkarsak sıfır kalır. bir tam onda sekizden bir tam onda dördü çıkarsak burada sekizden dört çıkarsak dört, birden bir çıkarsak sıfır. sıfır tam onda dört desimetre kalıyor. Yani bir tane mavinin uzunluğu sıfır tam onda dört. E bir mavi ile bir beyazın toplam uzunluğunu biz az önce bir tam onda dört bulmuştuk. O zaman e, mavi artı beyaz bir tam onda dört bulmuştuk. Mavinin sıfır tam onda dört olduğunu bulduk. O zaman sıfır tam onda dört ile neyi toplarsak bir tam onda dört olur. Burada arkadaşlar sıfır tam onda dördü eşitliğin diğer tarafına alırız. Eksi olarak geçer. Çıkarırsak bir tam onda dörtten de sıfır tam onda dördü e, B'nin bir olduğunu buluruz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. bir tam onda dörtten sıfır tam onda dört çıkarırsak bakın bir tam kalıyor. bir desimetre. Şıklara baktığımız zaman bir desimetre C şıkkında verilmiş. O zaman doğru cevap arkadaşlar C şıkkı olur diyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.